Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Tekfirin manası. Şeriatta bir Müslümanın başka bir Müslümanı kafir ilan etmesidir. Peki tekfirin hükmü? Tekfir dinimizde vardır. Yeri geldiğinde vaciptir ve yeri geldiğinde haramdır. Bir Müslümanı açık ve net küfrü olmadan tekfir etmek ise büyük günahlardandır. Ve bunun delili Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de geçen şu hadisi. Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini rivayet ediyor. Bir adam din kardeşine ey kafir derse bu söz ikisinden birine döner. Yani haksız yere kişi kişiyi kafir ilan edersen büyük günaha girmiş olursun ve o kafir kelimesi sana döner. Lakin sana dönen o kafir kelimesi seni dinden çıkartmaz. Küçük küfrü işlemiş ve büyük günah olan bir ameli işlemiş olursun. Bu sebepten dolayı tekfirin dinimizde net kuralları, şartları ve engelleri vardır. Bunların dışında adım atmak, tekfircilerin yolundan gitmek demektir kardeşlerim. Birinci kural. Tekfir etme Allah'ın ve onun peygamberin hakkıdır. Ve onların önüne geçmek caiz değildir. Allahu Teala Hucurat Suresinin birinci ayetinde mealinde der ki: Ey iman edenler! Allah'ın ve peygamberin önüne geçmeyin. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah işitendir, bilendir. Yani Müslüman bir kişiyi ancak Allah'tan ve peygamberinden gelen bir delil ile kafir ilan edebilir. Kendi nefsinden ve görüşünden asla değil. Bu büyük günahlardandır kardeşlerim. Buna dikkatli olmak gerek. İkinci kural ise küfürün iki türü vardır. Tekrarlıyorum, bu çok önemli. Küfürün iki türü vardır. Birincisi küçük küfür. İmanı eksiltir lakin dinden çıkartmaz. Ve bunu sahabeler söylüyor. İbn Abbas'ın gibi radıyallahu anh. Bunlara da geleceğiz inşallah. İkinci küfür ise Allah muhafaza imanı komple siler ve kişiyi İslam dininden çıkartır. Bunu bilelim. Çoğu hadislerde bazı amellerin küfür, küfür olduğu rivayet ediliyor. Bu amelleri Müslüman sık sık işler. Lakin bu onun inancını kaybettiği ve dinden ayrıldığı anlamına gelmez.
Bu hadislerin bazılarından bahsedelim kardeşler. Birinci hadis Buhari'de geçiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada ne, ne, ne diyor kardeşler? Kendi nefsi için istediğini mümin kardeşi için içinde istemeyen mümin olamaz. Basit bir misal. Birinden hoşlanmayıp ve onun iyiliğini istememek. Ne diyor burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? O kişi mümin olamaz. Tefsirine daha dönmüyoruz. Sadece hadisi dinliyoruz kardeşler. İkinci hadis ise kim bizi aldatırsa bizden değildir hadisi. Mümin kardeşine sahte mal satıp dolandırması. Ve üçüncü hadis kardeşler, zina eden kişi zina ettiği sıra mümin olduğu halde zina etmez. Hırsızlık yapan kişi hırsızlık ettiği sıra mümin olduğu halde hırsızlık etmez. İçki içen kişi içki içtiği sıra mümin olduğu halde içki içmez. Bu hadis Buhari'de geçiyor. Bu hadisleri olduğu gibi okur, okur, okuyup ve yorumlarsan büyük şüpheler ortaya çıkar. Ve kişi nedir? Bunu yapan kişi Müslüman değil, kafirdir. Ben hadisleri böyle anlıyorum. Lakin biz alimlere, selef-u salih yani sahabelere, tabilere, büyük seleflere yani dönerek tefsirlerine bakarak yorum yaparız. Bu sünnet ehlinin yoludur kardeşler. Bu hadisleri alimlerin tefsirlerine bakarak cevaplayalım, açıklayalım. Bu haram olan amelleri işleyen kimse mutlak olarak mümin ismini hak etmez. O imanı zayıf olan ve günahkar bir Müslümandır. Yani İslam çatı altısında olan bir günahkar Müslümandır. Yani bu tür büyük günahları işleyen ve tövbe etmeyen kişiler baştan cennet vaat edilenlerden değildir. Aksine ahirette cehennem ateşi tehdidi ile karşı karşıya kalırlar. Peki o halde şu soru çok mantıklı. Hadislerde geçtiği gibi mümin olmadığı halde iman sahibi olduğu nasıl söylenebilir? Cevabı aslında çok basit bir misal vererek cevaplayalım. Ve bunu bugün Türkiye'de yani herkes, yani bu metodu Türkiye'de herkes kullanıyor. Tedavisinde memnun kalmadığın için bir doktoru eleştirmek istiyorsun. Ve diyorsun ki vallahi bu adam doktor değil. Vallahi bu adam doktor değil diyorsun. Onu doktor olmadığını söyleyerek onun üniversiteye gitmediğini ve tıp diploması almadığını kastetmiyorsun. Zaten adam diploması duvarda koskoca görüyorsun yani.
Onun yani sadece doktor olarak becerilerini eleştiriyorsun. Ve bu Arap ve diğer dillerde vardır kardeşlerim. Şöyle de cevap verebiliriz. Müslüman iman gücüne göre üç mertebeye ulaşabilir. İlki İslam'a girer, daha sonra yükselir, mümin olur ve en üst mertebe ulaşırsa eğer muhsin olur. Üç tane yuvarlak bir çember gözünüzün önüne getirin. Üç çember kardeşlerim. Birincisi İslam, ikincisi e, iman ve üçüncüsü ihsan. Şehadeti getirerek bir insan ilk çember olan İslam'a girer ve Müslüman adını alır ve olur. Lakin güçlü, yani güçlü bir iman söz konusu olamaz. Adam şehadeti yeni getirmiş, Müslüman olmuş. Daha namaza başlamamış, daha yani <laughs> orucunu tutmamış, zekatını ödememiş, hacca ümreye gitmemiş vesaire. Lakin daha sonra ibadetlerini çoğaltarak ve büyük, büyük günahlardan uzak durarak bir Müslüman ikinci çember olan imana girer ve artık bir mümin olur. Çünkü imanı güçlü bir şekilde yerine oturmuştur kardeşlerim. Namazını kılar, beş vakit namazını, orucunu tutar, zekatını öder vesaire. Bu kişiye gerçek bir mümin diyebiliriz. Tabii ki büyük günahlardan uzak durursa, yani sürekli tövbe ederse. Ve son olarak bir mümin ikinci çemberden üçüncü çembere, yani en üst mertebeye ulaşabilir ve o Allah'ı görürmüş gibi ibadetlerini yaparak bir muhsin olur. Ve bu herkese nasip olmaz kardeşlerim. Ve aynı şekilde yükseldiği gibi, yani bir kişi yükseldiği gibi mertebeden mertebeye düşebilir. İhsandan imana, imandan İslam'a. Yani muhsin olur. İmanı zayıfladığı için sadece bir mümin olur ve yine imanı zayıfladığı için büyük büyük günahlardan dolayı Müslüman olur. Yani sadece Müslüman, sadece Müslüman olur. Yani bir kişi zina gibi büyük günah işlese bile ancak iman mertebesini, ikinci olan iman mertebesini kaybeder ve en alttaki mertebe olan İslam çemberine düşer. Lakin altını çizerek tekrarlıyorum. İslam çemberini, yani İslam dinini terk etmez. Yani hadiste geçtiği gibi bir Müslüman zina ve hırsızlık yaparak, içki içerek dini terk etmez. Ancak günahkar bir Müslüman olarak o haram olan amelleri işler. Yani Az önce zikrettiğimiz hadise şöyle bir açıklık getirebiliriz. Ne diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Kendi nefsi için istediğini mümin kardeşi için de istemeyen mümin olamaz sözleri şu anlamına gelir. Ee, istemeyen gerçek bir mümin olamaz kardeşlerim. Müslümandır, günahkar Müslümandır. Lakin o ikinci mertebeye ulaşan gerçek bir mümin olamaz anlamına geliyor bu hadis. Diğer hadiste kardeşlerim, kim bizi aldatırsa bizden değildir sözleri şu anlamına geliyor. Alimlerin, selef-i salihlerin anlattığı gibi kim bizi aldatırsa bizim gibi değildir. Yani Müslüman değildir anlamına gelmiyor. Hayır, bizim gibi yani olması gereken mümin değildir, Müslüman değildir kardeşlerim. Gelecek derste kardeşlerim inşallah bu ikinci kurala devam açıklık getireceğiz. Diğer kuralları zikredeceğiz. Tekfirin engellerini zikredeceğiz, şartlarını vesaire kardeşlerim. Ve e, tekfircilerin kullandığı, sık sık kullandığı e, Maide suresinin kırk dördüncü ayetine cevap vereceğiz. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Yani kim Allah'ın indirdiği ile hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Bunu açıklık getirmek istiyoruz. Sünnet ehlinin bu ayet ile alakalı ne dediğine bakacağız. İbn-i Abbas'ın radıyallahu anh sahabenin gibi vesaire. Rabbim muvaffak kılsın.